Merhaba arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'da bugün yanımda Yiğit var. Onunla birlikte parkurlarda çılgınlarcasına dövüşeceğiz. Umarım seversiniz videoyu. Hadi Yiğit gel. Öncelikle şunu bir normal yapayım.
Sesim.
Onun da birazdan kanal olacak. Onun kanalına da abone olun. Hadi gel Yiğit.
Giriyorum.
Eşyalarını al. Kim kırmızı?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Yanımda kimse, yanımda Efe var. Mobil Efe 11, onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Şimdi biz onunla PvP yapacağız. Kapışacağız, kapışacağız, kapışacağız.
Tamam, ben kırmızıyım.
O kırmızı, ben maviyim.
Sen eşyalarını almıştın galiba.
Beyler MCP Master'ı indirip Google Play'den siz de oynayabilirsiniz.
Lan.
Map'ler, skinler, şeyler, tekstürler falan var.
Aynen.
Oradan siz de yapabilirsiniz. Benim de kanalım olacak yani. Bana da abone olsanız sevinirim.
Yakında.
Evet.
Onun da abone olun.
Bana lütfen abone olun lütfen. Daha yeni ne yapacağım ben tam bilmiyorum. Efe bana öğretecek.
Aynen. O çok bilmiyor ama oklarda iyi olduğunu söyledi bana. Bakalım dövüşte ne olacak.
Biz daha önce kanallarımızda almadan ben biraz oynuyorduk.
Aynen.
Daha kanalları kurmadan önce şöyle ben hemen skinimi giyeyim. İşte skin diyorum.
Hadi gel. Bu arada arkadaşlar videoyu kese kese koyacağız. Sıkıcı yerlerini koymayacağız.
Tam da koyabiliriz, tam bilmiyoruz.
Hadi gel. Sen maviden gir.
Geliyorum. Başladı mı?
Bekle. Hadi gel, ikimiz de kulelerimize gidelim.
Beyler böyle bunu normal yün kırınca olacak. Bir dakika, şu merdivenleri düzleştirelim yoksa çıkamayız. Şu merdiven.
Çıkarız da bayağı zorlanırız.
Evet, o yüzden ben merdiveni kendim düz yapacağım.
Tamam. Al şunu. Şöyle koyayım.
Nasıl yapacağız bunu?
Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Biz birazcık şey yaptık. Ve hazır mısın Yiğit?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen şeye başlayacağız.
O da video çekiyor da ondan.
PvP'ye.
Hadi hazır mı?
Başlayalım.
Bekle. Hayır.
Hop.
1, 2,
2 3. Allah, direkt atladım ben.
yere düştü.
Allah vurdu beni. Kaçıyor arkadaşlar.
Aa!
Bir
Aa, şanslıyım.
merdivene takıldı abi. Allah oğlum dur, ben göremiyorum ki benim taraf.
Aa!
Manyağı edeceğim seni. Allah.
Lan!
Ya vuramıyor. Allah vurdu.
Bu arada arkadaşlar demeyin. İyi ok atışlarına bak falan demeyin. Arkadaşlar burası Pocket Edition.
Bunu çok zor kontroller ya. Şu
Lan. Elimiz kayabilir arada.
Allah. Beyler. Arkadaş galiba kulübe istiyor. Dur oğlum gel. Gel lan kontrol. Oha. Beyler canım çok az. Beyler canım canım canım. Lan nereye takıldı? Dur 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 dur.
Geberirse.
Öldüm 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 öldüm.
Hadi lan.
Lan yayla girişiyorum.
Ölmüyor.
Lan oğlum öldüm.
Öldü ve ben hemen şunun kulesini yıkıp
Hayır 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 yıkma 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 yıkma. Lütfen lütfen hayır hayır çıkıyor. Çıkma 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 bak çıkma çıkma çıkma. Adam sen gel lan adam sen. Ya oğlum daha
siyahım alacağım seni. Ve maçı kazanan ben oldum ilk tur. Hadi koydum. Woohoo! Yemeğimi yiyeyim.
İkinci partta geri geleceğiz. Hoşçakalın.
Biz geri geleceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar devam ediyorum.
Aynen arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi biz ikinci parttayız.
Evet, bu sefer ben maviyim, o kırmızı.
Bir kere daha evet ben kırmızıyım. İnşallah yeneceğim.
3 olan kazanır bu arada.
İnşallah.
Söyleyelim.
Ben şu an başka bir oyun oynadığım için pek Minecraft'a alışkın olmadığım için.
Pardon, 2 olan kazanır. Aynen. Fazla Pocket Edition oynamıyor.
Evet.
Ben de arada bir girdiğim için o yüzden ok atışlarımız kötü arkadaşlar. Ve demeyin oradan. İyi ok atışına bak. Pöf. Ben daha yatıyorum filan. Saçma saçma şeyler de demeyin yoruma.
Tabii siz
Çünkü arkadaşlar sonuçta Pocket Edition'da oyuna güncellemeler gelecek.
pro.
O 5.0 gelecek. Hadi. Hazır mısın Yiğit?
Arkadaşlar bir de yorumlara MyWorld çekelim mi çekmeyelim mi onu da söylerseniz sevinirim. Çekmeyin derseniz hiç çekmeyeceğiz. Eğer çekmeyin derseniz başka yani böyle PvP'ler gelebilir.
Aynen. Hatta bu bölüm
Hatta size bir sürprizimiz olacak yakında. Eğer SmackDown'u izleyenler varsa sevinecekler.
aynen. Size bir sürprizimiz var ama belli değil. O belli değil. Bulabilirsek onu size çok güzel bir sürprizimiz var ve hava güzel olursa her cumartesi Minecraft Pocket Edition online gelecek.
Evet. Evet.
Hatta hadi bu videoyu uzun yapmayalım, 15 dakika geçince ne olduğunu biliyorsun Yiğit.
Aynen.
Hadi hemen 3 10 kulene git.
Ya başla Aynen.
Tamam, 3 2 1 başla.
Bir. Hemen ben okla başladım.
Çakal seni.
Hemen bir okla başladım ben.
Şu an ikimiz de birbirimizi vuramadık ama Efe demek yedi. Baştan. Hani ufak ufak şeyler duyabilirsiniz. Konuşmalar.
Oğlum buraya gel. Buraya gel. Başka yerde ya. Yani sesim bize gelmez. Ya bayağı git. Hayır bayağı git. Bayağı git. Ve devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Küçük bir sorun yaşadık da. Geri geliyoruz.
Benim ihtiyacım.
Evet. Bir yere gitmek zorunda kaldı ve hemen geri geldik. Hop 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 hop. Efe delirdi, Efe delirdi. Oh my god. Oy. Dur kontrol. Lan dur. Devam etme. Allah kaç. Bu kılıçta nasıl?
Ben kılıçta uzmanım bu arada.
Bir dakika Efe, dur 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 dur.
<laughs> Oo, uçtum yanlışlıkla.
Dur dur, fly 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 açık kalmış. Dur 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 dur.
Ya bir dakika dur dur dur. Tamam. Benim de play'im açık. Hemen kapatalım ve devam.
Dur dur, ben kapatmadım, dur.
Ha tamam. Şuraya geçeyim.
Dur bir dakika, bir şey oldu. Şunu sıfırla ya. Dur dur, ben de şey gelmedi. Ha. Tamam.
Kapa şunu.
Kapatıyorum. Dur.
Oğlum.
Dur. Bekle bekle bekle.
Başla.
Oğlum dursana 2 dakika, dursan öleceksin var ya. Lan oğlum. Allah bir anda.
Ölecek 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 ölecek. Üflesem ölecek.
Hayır atma atma. Ok atma, ok atma. Lan dur, envanter açıldı. Kapanmıyor. Abi.
Ve tek vuruş işte bu.
Koş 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 koş.
Ben hemen.
Yendi ya.
Aa mavi ata hevesinin şeyinde.
Koş koş koş.
Dur lan ben maviydim.
Koş koş.
Yetişebilir arkadaşlar.
Hayır, hemen bir 10 kalacağım, hayır.
Ve kırıyorum.
Kırma dur bak. Kırma dur.
Aa, kazandım. Arkadaşlar biz yeni bir haritada size geri döneceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Çıkılın. Bye.
Şimdilik hoşça kalın.
Bye.
Bay bay. Ve arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Benim şarjım çok az kaldı. Hemen hızlı hızlı oynayacağız.
Evet, hızlı hızlı oynayacağız. Creative'den çık sen.
Aa, aynen. Kırtırdan çıkmayı unutmayayım.
Hemen setini de giy.
Hemen oynamamız lazım. Bekle ben yayı şuraya koyayım. Tamam. Ve şimdi başla.
Creative'ı kapattın mı?
Aha.
Tamam.
Al işte suya düştüm.
Yalnız bir dakika, orası gizlenme yeri. Orada chestler var.
Hayır, burada chest yok.
Aa, arkadaşlar benim videom bitti. Üzgünüm.
Aynen arkadaşlar.
Şimdilik yani. Arkadaşlar ben de şöyle bir şey olacak. Şimdi şarjım 1. Hoşça kalın. Bay bay diyorum.
Devam edeceğiz biz.
Devamı gelecek arkadaşlar. Bir dahaki bölüme Yiğit'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Devam.
Onun kanalı Mobil Yiğit 9. Kanalıma abone olun. Kanalı geliştirmek için aynı şekilde ona da videoyu beğendiyseniz beğenin. Serinin gelmesini de istiyorsanız beğenin. Hoşça kalın. Bay bay.